<laughs> Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Tuğhan Akif Akkuş. Birlikte Öğrenelim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sunumu sizlere kızım Şeker ile yapacağım. Mitoloji tarihi ilgimi çektiği için bugün sizlere Lilith'i anlatacağım. Museviler ve Hristiyanların inanışlarına göre Lilith Hazreti Adem'in ilk eşidir. Gözleri kehribar rengi, teni ise bembeyazdır. Saçları güneş kızılı, upuzun ve dalgalıdır. Hazreti Adem ile aynı toprak ve aynı kilden yaratılmıştır. Tanrı onları mutlu yaşasınlar diye cennetine yerleştirir. Hazreti Adem Lilith'e kendisinden ona itaat etmesini ister. Fakat Lilith eşit yaratıldıklarını söyler ve buna itiraz eder. Lilith Hazreti Adem'le yaşayamayacağını düşünür. Bu yüzden de Tanrı'nın yasaklı, asla söylenmemesi gereken ismini söyler ve göğe yükselerek cennetten kaçar. Böylece cennetten ve ona sunulan bütün güzelliklerden vazgeçmiştir. Cennetten kaçan Lilith yeryüzünde Kızıldeniz yakınlarında bir mağarada saklanmıştır ve böylece dışlananlardan olmuştur. Kızıldeniz'de bulunan iblislerin kralı ile birliktelik yaşar. Günde 100 çocuk doğurur. Bu çocuklar cin ve şeytan olarak dünyaya gelir. İnanışa göre dünyada bu kadar çok kötülük olmasının nedeni Lilith'in çocuklarıdır. Hazreti Adem Lilith'in gidişine çok üzülmüştür ve Tanrı'ya onu geri getirmesi için yalvarmıştır. Tanrı ise Lilith'e isimleri Senoy, Son Senoy ve Samengelof olan 3 melek göndermiştir. Melekler Lilith'e evine dön çağrısında bulunmuşlardır. Fakat Lilith bu çağrıyı reddetmiştir. Melekler Lilith'e eve dönmezsen her gün 100 çocuğunu öldüreceğiz demişlerdir ve yapmışlardır. Lilith duyduğu acıyla Hazreti Adem'in soyundan gelen tüm insan yavrularının hamile ve doğum yapmakta olan kadınlarla bebeklerin baş düşmanı olmaya yemin eder. Erkek bebeklerin ilk 8 gün içinde, kız bebeklerinin ise ilk 20 gün içinde canını alacaktır. Yalnızca yakınında 3 meleğin adı veya sureti bulunan çocuklara dokunmayacaktır. Lilith artık kötülerin tarafındadır. Ölü doğumların, anne ölümlerinin ve aniden bebeklerin beşikte ölmesinin sebebi Lilith'tir. Aynaya çok bakan kadınları da kendi kötülüğüne çektiği söylenir. Batıl inançlarda da Lilith farklı isimlerle önümüze çıkabiliyor. Yeni doğum yapmış annelere huzur vermediği için al karısı veya al basması olarak. Mesela bizde de o yüzden yeni doğum yapmış anneler 40 gün yalnız bırakılmaz. Başucuna makas veya bıçak gibi aletler konulur ve başına kırmızı kurdele bağlanır. Bu şekilde olduğu zaman al karısından korunulduğu düşünülür.
Lilith'le ilgili daha birçok söylenti var. Modern çağlarda ise Lilith feminizmin simgesi haline gelmiştir. Çünkü Lilith onlara göre eşitlik ve özgürlük için savaşmıştır. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.